Çeşme'de çok büyük bir turizm projesi geliştirmişti Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy. yüz bin yatak kapasiteli tesislerin yapılacağı, golf sahalarının yapılacağı dev bir turizm alanı planlanmıştı Çeşme'de. Ama bu çok yoğun itirazlar gördü. O bölgenin bu projenin hayata geçebilmesi için sit dereceleri düşürülmüştü. Hep bu sit dereceleri düşürülmesi ve projeyle ilgili açılan davalar sonucunda, ki bu davayı açanlardan biri de ilk başta projeye destek veren ve bakana teşekkür eden, başkanları teşekkür eden Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı bir davaydı. Yine Çeşme Belediyesi de destek veriyordu. O da sonradan C H P projeye karşı çıkmaya başlayınca onlar da bir anda döndüler ve projeye karşı çıktılar. Dediğim gibi Büyükşehir Belediyesi o dönemki Başkan Tunç Soyer dava açtı ve bu davalar sonucunda bu projenin yapılması çıkmaza girdi. Tabii ortada birçok eksiklik vardı. Şimdi o eksikliklerin giderilip projenin daha da küçültülerek yüz bin yataktan otuz bin yatağa düşürülüp daha az alanın kullanılması konusunda yeni bir proje hazırlanıyor Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından. AK Parti'nin İzmir milletvekilleri de başta Eyüp Kadir İnan ve Atilla Kaya olmak üzere bu projeyi destekliyorlar, yapılmasını istiyorlar. İzmir Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener de geçtiğimiz günlerdeki oda meclis toplantısında nasıl İnciraltı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ve Balçova Büyükşehir Belediyesi'nin diyaloğuyla imarı planları hazırlandıysa Çeşme'yi de bu manada İzmir'in turizminin ivme kazanması ve Antalya'ya doğrudan rakip olamasa da en azından iddialı bir turizm kenti olması için bu projenin yine diyalogla, her kesimin diyaloğuyla hayata geçirilmesi çağrısında bulunmuştu. Şimdi proje gündemde. Bununla ilgili şöyle olumlu bir gelişme oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, ki zaten projenin gerçekleşmesi konusundaki en önemli aktörlerden biri Büyükşehir Belediyesi. Buranın hayata geçmesi konusunda Çeşme'nin yatırımcı çekmesine kötü bir şey diyemeyiz ama burada çevreye saygılı ve çevreyi koruyarak çevre sorunlarına neden olmadan doğru bir şekilde yapılmalı bu proje dedi. Direkt baştan olmaz, ben buna karşıyım demedi. Bu İzmir açısından olumlu bir gelişme. Tabii ki yani burada eğer çevreye bir zarar verilecekse, çevre konusunda eğer bir sorun yaşanacaksa tabii ki bu proje yapılmasın. Ama çevreye duyarlı, çevre sorunları giderilmiş bir şekilde de böyle bir yatırım yapılacaksa, milyarlarca liralık bir yatırım eğer Çeşme'ye akacaksa ve buraya turist gelmesi sağlanacaksa tabii ki bu yatırıma karşı olmak da İzmir'e karşı yapılmış bir kötülük olur. O yüzden Cemil Tugay da bizim daha önce de bu videolarda belirttiğimiz gibi bir perspektifte bu projeye yeşil ışık yaktı. Umarız İzmir bu fırsatı değerlendirir ve bu proje bu defa hayata geçer. Yani burada binlerce kişinin istihdamı, gelecek yatırım, gelecek turistlerden elde edilecek döviz geliri. Türkiye'nin böyle şeylere ihtiyacı var şu anda.